Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şakk-ı Kamer mucizesine dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. İktarabetis saatu ve enşakkal kamer ve in yerev ayeten ve yu'ridu ve yekulu sihrun müstemir. Kamer gibi parlak bir mucize-i Ahmediye. Kamer gibi parlak bir mucize-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam olan inşikak-ı kameri evham-ı faside ile inhisafa uğratmak isteyen filozoflar ve onların muhakemesiz mukallitleri diyorlar ki evham-ı faside ile fasit bir evham ile o mucizenin kıymetten düşürmek. Ondan sonra isteyen o filozoflar ve onların muhakemesiz mukallitleri, taklit edenler, körü körüne o şekilde onlar taklit edenler diyorlar ki eğer inşikak-ı kamer vuku bulsaydı, ayın bölünmesi, ayrılması olmuş olsaydı umum aleme malum olurdu. Bütün tarihi beşerin nakletmesi lazım gelirdi. El cevap, inşikak-ı kamer davayı nübüvvete delil olmak için o davayı işiten ve inkar eden hazır bir cemaate gecede, vakti gaflette ani olarak gösterildiğinden hem ihtilaf-ı metali ve sis ve bulut gibi rü'yete görmeye mani esbabın vücudu ile beraber o zamanda medeniyet taammüm etmediğinden ve hususi kaldığından ve tarassudat-ı semaviye pek az olduğundan bütün etrafı alemde görülmek, umum tarihlere geçmek elbette lazım değildir. Şu saatte değil mi? Bunun, bu hadisenin, bu olayın, bu mucizenin zuhur şeklini beyan etmekle beraber görmeye mani, engel teşkil eden sebeplerle beraber hulasa şekilde burada beyan etti. Devamdaki noktalarda bunların hakikatlarını izah edip şüphe ve tereddütleri tamamıyla izale ediyor. Şakk-ı Kamer yüzünden bu evham bulutlarını dağıtacak çok noktalardan şimdilik 5 noktayı dinle. Birinci nokta, o zaman o zemindeki küffarın gayet şiddet derecede inatları tarihen malum ve meşhur olduğu halde Kur'an Hakim venşakkal kamer demesiyle şu vakayı umum aleme ihbar ettiği halde Kur'an'ı inkar eden o küffardan hiçbir kimse şu ayetin tekzibine, yani ihbar ettiği şu vakanın inkarına ağız açmamıştır. Kur'an venşakkal kamer ayetiyle haber verdiği halde Çıkıp hiçbirisi dememiş. Böyle bir hadise, böyle bir olay olmadı, bu yalandır şeklindeki bir ortaya çıkış yok. O kadar değil mi? İslamiyet'e düşman oldukları halde, tarihen malum ve bilindiği halde hiçbirisi böyle bir şeye teşebbüs etmemiş, edememiş. Değil mi? Bu hal, bu mesela gösterir ki bu hadisenin vuku bulduğunu gösteren kuvvetli bir delil. Eğer o zaman da o hadise o küffarca kat'i ve vaki bir hadise olmasa idi, şu sözü serişte ederek gayet dehşetli bir tekzibe ve peygamberin iptali davasına hücum göstereceklerdi. Eğer böyle bir hadise olmamış olsaydı ne yapacaktı? Bu sözü her tarafta bayrak gibi sallayacaklardı. Ondan sonra gerek ondan sonra bunun yalan olduğunu, ondan sonra peygamberin davasına olan o delil noktasındaki cihetli yalanlayacaklardı. Bunun ellerinde değil mi, hüccet ve delil olarak o şekilde her tarafta zikredeceklerdi, söyleyeceklerdi. Halbuki şu vakaya dair siyer ve tarih o vakayla münasebettar küffarın ademi vukuuna dair hiçbir şeyini nakletmemişlerdir. Siyer ve tarih bu hadisenin bu şekilde olmadığına dair ve buradan gelen böyle bir şey yok, bu yalandır şeklindeki bir söylem, bir ifade tarihte bulunmuyor. Yalnız ve yekulu sihrun müstemir ayetinin beyan ettiği gibi tarihçe menkul olan, tarihçe nakledilen şudur ki o hadiseyi gören küffar sihirdir demişler ve bize sihir gösterdi. Eğer sair taraflardaki kervan ve kafileler görmüşlerse hakikattır. Yoksa bize sihir etmiş demişler. Sonra sabahleyin Yemen ve başka taraflardan gelen kafileler ihbar ettiler ki böyle bir hadiseyi gördük. Sonra küffar Fahri Alem aleyhissalatü vesselam hakkında haşa yetim Ebu Talib'in sihri semaya da tesir etti dediler. Değil mi? Tarih olarak nakledilen ve yekulu sihrun müstemir ayetiyle beyan edildiği gibi o hadiseyi gören küffar değil mi? Bu bize sihir gösterdi diyor. Eğer başka yerdeki insanlar da bu hadiseyi, bu olayı gördülerse doğrudur. Biz buna iman ederiz. Yoksa aksi takdirde bize sihir gösterdi. Kendilerini ve kendilerine tabi olanları kandırmak için bu şekilde beyan ediyorlar, ifade ediyorlar. Sonra başka yerlerde gelen o insanlar, değil mi? Çünkü ticaretle meşgul olduklarından dolayı gelen kervanlar böyle bir hadiseyi, böyle bir olayı gördük. Ay ikiye bölündü şeklinde ifade ettikleri takdirde bir Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hakkında ne yapıyor? Haşa yetim Ebu Talib'in sihiri semaya da tesir etti, değil mi? Çok kuvvetli bir sihir ki semaya da tesir etti. Yani böyle değil mi? Bu hadisenin, bu olayın mucize olduğunu kabul etmemek için bu şekilde kendilerini ve etrafındaki insanları aldatmak için bu şekilde ifadeler kullanmışlar. Eğer böyle bir hadise olmamış olsaydı ne yaparlardı? Her tarafta böyle bir şey değil mi? Haşa olmamış, böyle bir şey yok, bu yalandır şeklinde her tarafta yayacaklardı. Bu gösteriyor ki bu ifadeler bu olayın, bu hadisenin meydana geldiğini gösterdi mi? Kuvvetli bir delil, bir hüccet olarak ne yapıyor? Bizim gözümüze gösteriyor, ders veriyor. İkinci nokta, Sad-ı Taftazani gibi azım-ı muhakkikin ekseri demişler ki, inşikak-ı kamer, parmaklardan suyun akması, umum bir orduya su içirmesi, camide hutbe okurken dayandığı kuru direğin müfarakat-ı Ahmediye'den aleyhissalatü vesselam ağlaması, umum cemaatin işitmesi gibi mütevatirdir. Yani öyle tabakadan tabakaya bir cemaat-i kesire nakletmiştir ki, kizbe ittifakları muhaldir. Hale gibi meşhur bir kuyruklu yıldızın 1000 sene evvel çıkması gibi mütevatirdir. Görmediğimiz Serendip adasının vücudu gibi tevatürle vücudu kat'idir demişler. <coughs> Demek ki ayın ikiye bölünmesi mucizesi, inşikak-ı kamer hadisesi olayı, nasıl ki parmaklarından suyun akması, ondan sonra umum bir orduya o suyu içirmesi, camide hutbe okurken dayanmış olduğu o kuru direğin ağlaması, bunun gibi hadiseler, olaylar gibi ne yapıyor? Mütevatirdir. Yani bu olayı, bu hadiseyi öyle bir topluluk, öyle bir cemaat beyan ediyor ki onların kizbe, yalan üzerine o şekilde birleşmesi mümkün değil. Kuvvetli bir haber. Bunun gibi de bu hadise dahi aynı şekilde mütevatir, kuvvetli bir haberdir. Bunu ne yapıyor? Birkaç örnekle mesela ki şey yaptı değil mi? Hale yıldızı gibi meşhur bir yıldız görmemişiz. Ama bunu herkes mesela ki toplum olarak kabul ediyor. Veyahut Seylan adaları. Belki çoğumuz gitmemişizdir. Ama ne yapıyoruz? Bu noktadaki vücudu noktasında şüphe ve tereddütümüz bulunmuyor. Veyahut Amerika kıtası diye mesela ki bir kıta. Haberimiz yok. Gitmemişiz yani çoğumuz. Ama bu noktadan şüphe ve tereddütümüz olmadığı gibi bu hadisenin de kabulü noktasındaki yönü cihetini yapıyor. Bu kadar kat'i ve kesin bir şekilde meydana geldiğini beyan ediyor.
İşte böyle gayet kat'i ve şuhudi mesailde teşkikat-ı vehmiye yapmak akılsızlıktır. Yalnız muhal olmamak kafidir. Halbuki şakk-ı kamer bir volkan gibi inşikak eden bir dağ gibi mümkündür. Üçüncü nokta, mucize davayı nübüvvetin ispatı için münkirleri ikna etmek içindir, icbar etmek için değildir. Mucize davayı nübüvvetin ispatı için münkirleri ikna etmek içindir, icbar etmek için değildir. Zor değil mi? Bu manayı kabul etmeleri için değildir. Öyleyse davayı nübüvveti işitenler için ikna edecek bir derecede mucize göstermek lazımdır. Sair taraflara göstermek veyahut icbar derecesinde bir bedahetle izhar etmek, Hakim-i Zülcelal'in hikmetine münafi olduğu gibi sırrı teklife dahi muhaliftir. Şöyle tekrar okuyalım. Öyleyse davayı nübüvveti işitenler için ikna edecek bir derecede mucize göstermek lazımdır. Sair taraflara göstermek veyahut icbar derecesinde bir bedahetle izhar etmek Hakim-i Zülcelal'in hikmetinde münafi olduğu gibi sırrı teklife dahi muhaliftir. Çünkü akla kapı açmak, ihtiyarı elinden almamak sırrı teklif iktiza ediyor. Sırrı teklif, akla kapı açmak, ihtiyarı elinden almamayı gerektiriyor. Eğer değil mi, açık bir şekilde herkesin kabul edeceği şekildeki bir vaziyet olmuş olsaydı ister istemez ne olacaktı? Teklif manası, imtihan manası ortadan kalkardı. Madem öyledir, öyleyse ne olması lazım? Akla kapı açması gerekiyor. İhtiyarını elinden almayacak bir şekilde o hadise, o mucize vücut buluyor. Eğer Fatır Hakim inşikak-ı kameri feylesofların hevesatına göre bütün aleme göstermek için 1-2 saat öyle bıraksa idi ve beşerin umum tarihlerine geçseydi, o vakit sair hadisat-ı semaviye gibi ya davayı nübüvvete delil olmazdı ve Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam hususiyeti kalmazdı veyahut bedahet derecesinde öyle bir mucize olacaktı ki aklı icbar edecek, aklın ihtiyarını elinden alacak, ister istemez nübüvveti tasdik edecek, Ebu Cehil gibi kömür ruhlu, Ebu Bekir Sıddık gibi elmas ruhlu adamlar bir seviyede kalıp sırrı teklif zayi olacaktı. İşte bu sır içindir ki hem ani, hem gece, hem vakti gaflet, hem ihtilaf-ı metali ve sis ve bulut gibi sair mevaniyi perde ederek umum aleme gösterilmedi veyahut tarihlere geçirilmedi.
Eğer o hadis değil mi, uzun bir zaman diliminde, birkaç saat gibi bir zaman diliminde o şekilde vuku bulmuş olsaydı, ondan sonra umum alemlerdeki o insanlar <clears throat> ister istemez ya bu davayı tasdik etmek zorunda kalacaklardı veyahut o peygamberlik davasını işitmeyen insanlar için ne olacaktı? Normal meydana gelen semavi bir hadise, bir olay şeklinde nakledilecekti. Oysa ki o hadise, o olay peygamberliğin davasının ispatı için meydana geldiğinden dolayı rü'yete mani bir kısım engeller bulunacak. Çünkü o zaman umum alem bu manayı işitmemişler. Eğer aklı icbar edecek, zorlayacak, ondan sonra ister istemez tasdik edecek bir vaziyette olsa ne olurdu? Ebu Cehil gibi kömür ruhlu olan insanlar, Ebu Bekir Sıddık gibi ulvi ruhlu olan insanlar da aynı seviyede kalacaktı ve imtihan manasının hikmeti ortadan kalkacaktı. Bundan dolayı Cenab-ı Hak ne yapıyor? Görünmeye engel teşkil edecek sebeplerle o şekilde bu mucizeyi o zamandaki yaşayan insanlara ani, gaflette, gece vakti o şekilde o hadiseyi göstermiştir. O mucizeyi göstermiştir. Bundan dolayı umum tarihlere geçirilmedi. Dördüncü nokta, şu hadise gece vakti herkes gafletteyken ani bir surette vuku bulduğundan etrafı alemde elbette görülmeyecek. Bazı efrada görünse de gözüne inanmayacak. İnandırsa da elbette böyle mühim bir hadise haberi vahid ile tarihlere baki bir sermaye olmayacak. Dolayısıyla böyle bir hadise elbette bir umum zaminlerde görülmemesi gerekiyor. Bununla beraber bu hadiseyi bir kısım insanlar da bir müşahede edip görenler oluyor. Ama umum tarihlere geçmesi için sağlam, kuvvetli bir haber olması gerekiyor ya. Dolayısıyla bir adam böyle bir hadise gördü. Gördüğü takdirde gözüne inanmakta zorlanır. Faraz o şekilde kendisini o şekilde kabul ettiğini kabul edelim. Kime söylese ben dün gece ayın ikiye bölündüğünü gördüm. Ne yaparlardı? Böyle bir şeye umum toplumdaki insanlar dalga geçecek şekilde bu hadisenin olmadığı, böyle bir şeyin olmadığını dile getirecekler, değil mi? Tarihlere kuvvetli bir sermaye şeklinde beğenilmekte. Bununla beraber Terassudat-ı semaviye diye tabir edilen, değil mi? Mesela gökyüzünü inceleyen bilimler o günkü şartlarda, o zemin tarihlerde elbette bulunmuyor. Dolayısıyla bu hadisenin takip etmek, onları incelemek için alet, edevat, değil mi? Vaziyetler mesela ki olmadığından dolayı umum tarihlere geçecek bir hal vuku bulmuyor. Bundan dolayı tarihlere baki bir sermaye olamıyor. Bazı kitaplarda kamer iki parça olduktan sonra yere inmiş ilavesi ise ehli tahkik reddetmişler. Şu mucize-i bahireyi kıymetten düşürmek niyetiyle belki bir münafık ilhak etmiş demişler. Bazı kitaplarda ay ikiye bölündükten sonra bir parçası yere inmiş şeklinde bir ilave var. Bu işle meşgul olan insanlar, tahkik ehli, o işin ehli olan insanlar bunu reddetmişler. Bu büyük mucizeyi kıymetten düşürmek için bir münafık ilave etmiş şeklinde ifade etmişler. Hem mesela o vakit cehalet sisiyle muhat İngiltere, İspanya'da yeni grup, Amerika'da gündüz, Çin'de, Japonya'da sabah olduğu gibi başka yerlerde başka esbab-ı maniaya binaen elbette görülmeyecek. Şimdi bu akılsız muhterize bak, diyor ki İngiltere, Çin, Japon, Amerika gibi akvamın tarihleri bundan bahsetmiyor. Öyleyse vuku bulmamış. Bin nefrin onun gibi Avrupa kasalistlerinin başına. O günkü şartları, değil mi? Tarihi şekilde nazara almak gerekiyor. Cehalet sisiyle muhat İngiltere, İspanya'da ne diyor? Güneş yeni batıyor. Ondan sonra Amerika'da gündüz, Çin ve Japonya'da sabah. Dolayısıyla hani şey yapınca bu ülkeler o zaman o hadiseden bahsetmemişler. Öyleyse vuku bulmamış şeklinde diyen insanlar, değil mi? Sözünün bir kıymet ve ehemmiyeti yok. Çünkü kendileri de o şekilde bu hadisenin vuku bulduğu noktasındaki yönüyle cihetten değil, dünyanın yuvarlak olduğu, ondan sonra dünyanın bir tarafında gündüz iken diğer tarafında gece olduğunu kabul ettikleri halde fasit evhamlar değil mi şekilde bu fasit evhamlar ne yapmıştı? Bunun kıymetini düşürmek, ondan sonra bu hadisenin olmadığının noktasındaki ne delil getirmek istiyorlardı. Ta ki ondan sonra muhakemesiz olan o taklit eden insanlar körü körüne onların peşinde taklit etsinler. Bu hadise olmamış şeklinde etrafa yaysınlar. Dolayısıyla bu tarz insanların sözünün bir kıymet ve ehemmiyeti bulunmuyor. Bu şekilde demiyor. Avrupa mukallitlerinin, değil mi?
Avrupa kasalistlerinin başına bin nefrin şeklinde ifade ediyor. Demek ki bu tarz insanların kıymet ve ehemmiyeti elbette bulunmuyor yani. Bunlar da bir şekilde ne yapıyor? Bir çanak yalayıcısı hükmünde. İşte Avrupalılar böyle dedi şeklindeki bir şey değil mi? Bir kıymet ve ehemmiyeti yok. Çünkü bulunmuş olduğumuz şartlarda madem bir hadiseyi eğer akli, mantıki delillerle izah ve ispat edilecekse buyurun demiş şekilde delillerle beyan ediyor. Buyursunlar buna göre şekilde izahatını yapsınlar. Yoksa aksi takdirde ne yapacaklar? Körü körüne taklitçilikte onların peşinde gidiyorlar. Beşinci nokta, İnşikak-ı kamer kendi kendine bazı esbaba binaen vuku bulmuş tesadüfi tabii bir hadise değil ki adi ve tabii kanunlarına tatbik edilsin. Belki şems ve kamerin Halık-ı Hakimi Resulünün risaletini tasdik ve davasını tenvir için harikulade olarak o hadiseyi ika etmiştir. Sırrı irşad ve sırrı teklif ve hikmet-i risaletin iktizasıyla hikmet-i rububiyetin istediği insanlara ilzam-ı hüccet için gösterilmiştir. Şöyle sırrı irşad ve sırrı teklif ve hikmet-i risaletin iktizasıyla hikmet-i rububiyetin istediği insanlara ilzam-ı hüccet için gösterilmiştir. O sırrı hikmetin iktiza etmedikleri, istemedikleri ve davayı nübüvveti henüz işitmedikleri aktar-ı zemindeki insanlara göstermemek için sis ve bulut ve ihtilaf-ı metali haysiyetiyle bazı memleketin kameri daha çıkmaması ve bazıların güneşleri çıkması ve bir kısmının sabahı olması ve bir kısmının güneşi yeni grup etmesi gibi o hadiseyi görmeye mani pek çok esbaba binaen gösterilmemiş. Eğer umum onlara dahi gösterilse idi, o halde ya İşaret Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam neticesi ve mucize-i nübüvvet olarak gösterilecekti. O vakit risaleti bedahet derecesine çıkacaktı. Herkes tasdika mecbur olurdu. Aklın ihtiyarı kalmazdı. İman ise aklın ihtiyarıyladır. Sırrı teklif zayi olurdu. Eğer sırf bir hadise-i semaviye olarak gösterilseydi, Risalet-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam ile münasebeti kesilirdi. Ve onunla hususiyeti kalmazdı. Demek ki bu hadise, bu olay Dava-i nübüvvete delil olması için zikredildiğinden, gösterildiğinden dolayı umum tarihlerde elbette geçilmemesi lazım geliyor. Çünkü ne diyor? İman aklın ihtiyarıyladır. Aklın ihtiyarını elinden almayacak şekilde bu hadisenin o davayı işten insanların görmesini gerektirecek bir vaziyette onlara mucize olaraktan gösterilmiş. Elhasıl Şakk-ı Kamer'in imkanında şüphe kalmadı. Kat'i ispat edildi. Şimdi vukuuna delalet eden çok bürhanlardan altısına işaret ederiz. Şöyle ki ehli adalet olan sahabelerin vukuuna icmaı. Ehli adalet olan sahabeler bu hadisenin, bu olayın vuku bulduğuna icma etmeleri, toplanmaları bu şekilde beraber kabul etmeleri ve ehli tahkikin umum müfessirlerin venşakal kamer tefsirinde onun vukuuna ittifakı. Kur'an'ı tefsir eden müfessirler. Yüzlerce, binlerce o şekilde tefsirler yazılmış. Dolayısıyla hepsi bu ayeti tefsir ederken onun vuku bulduğunu beyan etmeleri ve ehli rivayeti sadıka olan muhaddisinin pek çok senetlerle ve muhtelif tariklerle vukuunu nakletmesi. Bu hadisleri, değil mi, muhaddisin diye tabir ettiğimiz hadisleri nakleden insanlar ondan sonra farklı farklı gelen yollarla, tariklerle gelen o hadiseyi beyan etmeleri bu olayın vuku bulduğunu gösteren delil, üçüncü delildir. Ve ehli keşif ve ilham, bütün evliya ve sıddıkinin şehadeti. Ve ehli keşif ve ilham, bütün evliya ve sıddıkinin bu noktada ne yapıyor? Bu hadisenin vuku bulduğuna şehadet etmesi, bu da diğer bir veçesini bize gösteriyor. Ve ilmi kelamın meslekçe birbirinden çok uzak olan imamlarının mütebahir ulemasının tasdiki. Aklıyla hakka ve hakikate giden usul olan ilmi kelam usulü, bunlar birbirinden çok farklı yollarla, usullerle gittikleri halde bütün onların aynı noktada ittifak etmeleri bu hadisenin vuku bulduğunu gösteren bir delil. Ve nasıl kat'i ile dalalet üzerine icmaları vaki olmayan ümmeti Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam o vakayı telaki bil kabul etmesi güneş gibi inşikak kameri ispat eder. Kat'i değil mi? Hadisin işaretiyle ifade ediyor ki ümmeti Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam küfür üzerine, dalalet üzerine birleşmeleri mümkün değil. Dolayısıyla bu olayı, bu hadisenin ümmetin değil mi, Telaki bil kabul, değil mi? Kabulün şekilde olduğunu kabul etmesi onun zuhur ettiğini, meydana geldiğini gösteren farklı bir veçesini de bu veçesinde beyan ediyor. Elhasıl buraya kadar tahkik namına ve hasmı ilzam hesabına idi. Bundan sonraki cümleler hakikat namına ve iman hesabınadır. Evet, tahkik öyle dedi. Hakikat ise diyor ki, Semai Risaletin kameri müniri olan Hatemi Divan-ı Nübüvvet nasıl ki mahbubiyet derecesine çıkan ubudiyetindeki velayetin keramet uzması ve mucize-i kübrası olan Miraç ile, yani bir cismi arzı semavatta gezdirmekle semavatın sekenesine ve alemi ulvi ehline rüçhaniyeti ve mahbubiyeti gösterildi. Ve velayetini ispat etti. Öyle de arzla bağlı semaya asılı olan kameri bir arzının işaretiyle iki parça ederek arzın sekenesine, o arzının risaletine öyle bir mucize gösterildi ki Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla iki ziyadar cenah ile evci kemalata uçmuş. Ta Kab-ı Kavsen'e çıkmış, hem ehli semavat hem ehli arza medar fahr olmuştur. Aleyhi ve ala alihi salatu ve teslimat mil'el ardı ve semavat. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.